Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yani Falcon. Şimdi babam bize iki parça çalacak. Ama bu arada çalmasını söylemeden önce buradan beğenip buradan da abone ol, tam tersi alın siz. İki hareket tak tak. Hadi başlayalım bakalım. Babacığım bize çalar mısın?
Tabii ki oğlum. Başlıyorum.
Başlıyoruz. Güzel. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi babam size ikinci parçamızı çalacak. Şöyle başlıyoruz. Babacığım bize ikinci parçayı çalar mısın?
Tabii ki bu oğlum. Hemen başlıyorum.
Başlayalım. Ding ding. Ah. Güzel ikinci parça. Güzel.